Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün sizlere Minecraft'ta gizli kapı yapımını öğreteceğim. Ya, herkes girebiliyor fazladan kişi oynayınca da. Ama hani girdiğiniz anlaşılamıyor olabilir. Şimdi diyelim ki şuraya bir ev var. Ev yaptınız diye ben sadece kapı şeyini yapacağım. Kapı tarafını yapacağım. Şuraya düz bir alana gidelim. Bir evin kapısı yani böyle olur. Bir kare boşluk olur. Boşluk olur. Diyelim ev, yani buralarda ev var. Şuralarda da var. Yani eviniz bu kapısı. Kapı tarafına gizli kapı yapabilmek için göstereyim. İki tane malzemeye gerek var. Şurada göstereyim. Şurada bir tabloya bir de göstereceğim. Bir dakika arkadaşlar. Şuna bir de hangi malzemeydi o? Şurada bir tane malzeme var. Bir de bu iki malzemeye gerek var sadece arkadaşlar. Çok kolay. Bir zor bir işlem yok. Herkesin yapacağı kapasitede. İlk önce şu tabloyu seçiyoruz. Seyva burada da oluyor. Şu her sürümde de olacak bir şey. Böyle yapıyoruz. Buraya da koyuyoruz. Böyle yapıyoruz. Sonra şu tabloyu alıyoruz. Bak neredeydi? Pardon arkadaşlar. Şunu koy. Pardon. Pardon arkadaşlar. Şu ev şuradan söylemiştim. Şuraya şu tablonun olduğu yere şu var ya, şuraya kafası ucundan basıyoruz. Şuraya kare gelecek şekilde. Aynen şöyle, aşağıya da aynı şekilde. Aynen şöyle. Dilim Bey'in kapısı böyle. Kimse sizi görmeden kapı mapı açmanıza gerek yok. Tam o resimlerin olduğu yerden. Öldüm. Pardon arkadaşlar. Dümdüz girebilirsiniz. Yani burası eviniz. Sadece ben kapı yerini yaptım. Yapabilirsiniz. Bunu Save burada da her sürümde olur. İyi günler arkadaşlar.